Sevgili arkadaşlarım merhaba. Şimdi şöyle hızlıca bir ilişki açılımı yapacağız. Bunun için iki deste kullanacağım arkadaşlar. İki seçenekli bir açılım olacak bu. İlişkide kendi tutumunuzu görebileceksiniz. Partnerinizin tutumunu ve bu ilişkiye nasıl baktığını görebileceksiniz. Ve birbirinizin bu ilişki içinde nasıl hissettiğini görebileceksiniz. Ve ilişkinizin potansiyel yakın geleceğine dair bilgi alabileceksiniz. İki tane geldi size. Oraya da iki tane geldi. Şu kartları biraz toparlamalıyım çünkü daha kart gelecek buraya. Bu kart partnerinizi ve bu ilişki içinde hem sizi hem bu ilişkiyi nasıl değerlendirdiğini gösterecek. Bu ikinci destemizin kartları olacak. Kart attı kendisine. Aldım.
Arkadaşlar birinci destemiz var, ikinci destemiz var. Birinci deste şu üstteki iki sıralık deste. İkinci deste de alttaki iki sıra deste. Birinci destenin sembolü Ra'nın gözü. Ra'nın gözü birinci destenin sembolü. İkinci destenin sembolü bu güneş. İkinci deste güneş sembolü. Hemen hızlıca seçtiğinizi düşünüyorum. Birinci deste Ra'nın gözü olan arkadaş, Ra'nın gözünü seçmiş arkadaşlarım. Siz bu ilişki içerisinde bir çok tutkuyla ve keyifli de diyebileceğim şekilde bir başlama enerjisine geçmişsiniz. Fakat aynı zamanda da tam bir asılan adam süreci yaşamaktasınız. Başladığınız bu ilişkide siz şu anda asılan adam durumuna gelmişsiniz. Size asılan adam durumuna neler getirmiştir, neler yaşamışsınızdır. Bu başka bir şey ama aynı zamanda siz şu anda bu ilişkiyi biraz daha kadersel sürece bırakmışsınız. İlişkiyle ilgili bakış açılarınızı derinleştirmeye, değiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. İlahiden bu ilişkiye dair mesajlar almaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu ilişkiyi bir akışa bırakmış durumdasınız. Karşınızdaki partneriniz bu ilişki için ne diyor? Karşınızdaki partnerinizi bir karar aşamasına gelmiş. Verdiği emekleri, verdiği emeklerin nasıl karşılık gördüğünü, bu ilişkide neler yaşadığını, neler yaşamadığını, bütün bunları değerlendirmeye başlamış. Ve o da şu anda bir karar aşamasına gelmiş. Bu ilişki size ne yaşatmış arkadaşlar? Bu ilişkide siz de diyorsunuz ki partneriniz burada para yedilisiyle bu ilişkiye emek verdiğini ve karar aşamasına geldiğini düşünürken siz de bu ilişkiyi milim milim sizin dokuduğunuzu, bütün emeği sizin verdiğinizi, aynı zamanda bu ilişki için gerekli olan tüm özveriyi, özeni, intizamı gösterdiğinizi ama buna karşılık alamadığınız için de artık bu ilişkiden ayrılmak üzere olduğunuzu görüyoruz. Potansiyel sonuca geldiğimiz zaman da Bir dengeye gelme, duygusal dengeye gelme, duygusal tamamlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Duygusal tamamlanma yaşayacaksınız. Ben şunu bir merak ettim. Ben şunu, ikiniz birlikte mi o dengeyi kurabileceksiniz? Tek başınıza mı o dengeyi kurabileceksiniz? Bir After Tarot kartı istiyorum bunun için. Arkadaşlar siz tek başına bu ilişkiden çıkan ve bu ilişkide verdiğinin karşılığını, emeğinin karşılığını alamadığını gören ve bu ilişkiyi zaten hali hazırda akışa bırakmış olan siz, bütün size yük gibi gelmiş olan, belki bu ilişki içerisinde görevleriniz haline gelmiş olan her şeyden vazgeçecek ve kendi başınıza, kendi yolunuza, kendi kaderinize gideceksiniz. Birinci desteciğim, bakalım ilişkinizi sizin partneriniz nasıl değerlendiriyor? Sizin partneriniz diyor ki, ben bu ilişki için gereken her şeyi yaptım. Tutkuya sahiptim, harekete sahiptim, bu ilişkide yaratıcılığı getirdim, bu ilişkiye hareketi getirdim. Ben bu ilişki içerisinde itici güçtüm. Peki partneriniz sizi nasıl görmüş bu ilişki içerisinde? Paracı görmüş. Sizi daha somut durumlarla, sizi daha somut konularla ilgilenen, hareket etmekte biraz zorlanan, duygusallıktan biraz daha uzak olduğunuzu düşünürken aynı zamanda da bir kral enerjisinde görmüş sizi. Peki o bu ilişki içerisinde nasıl yaşamış Kılıç Kralı? Diyor bu ilişkideki eylemleri benim almam gerekti, benim yapmam gerekti. Farklı, ne kadar farklı görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin ilişkiye bakış açınızla onun ilişkiye bakış açısı arasında ne kadar fark var? O bu ilişkiden daha zihinsel olarak kendisini dönüştürmek, geliştirmek konusunda deneyimler yaşamış. Biraz daha keskin kararlı olmuş olabilir. Aynı zamanda biraz hırçınlaşmış da olabilir arkadaşım bu insan. Bu insan biraz daha öfkeyle de davranmaya müsait olan bir insan olmuş olabilir. Biraz öfke de görülüyor bu kartta. Öfkeyle karar almış, öfkeyle karar almaz. Kılıç kralı öfkeyle karar almaz. Ama kılıç kralı ya muhteşem bir dosttur ya muhteşem bir düşmandır.
Biraz uçlara gitmiş bile olabilir bu insan bu ilişkide. Bu ilişkide onun potansiyel yakın geleceği de kupa dörtlüsü olarak bir depresif döneme giriyor arkadaşlar. Yaşama, kendisine, size, bütün olaylara ki zaten burada muhtemelen siz bu gidişi yaptıktan sonra bu insan bir depresif dönem deneyimleyecek. Kolay olsun. Birinci destecim bu kadardı. İkinci deste, güneş sembolüne odaklanmış olan arkadaşlarım. Siz bu ilişki içerisinde kendinizi nasıl görmüş, nasıl değerlendirmişsiniz? Siz bu ilişkiye bir şans daha vermiş olan ve bu ilişkinin dönüştürücü gücü, bu ilişkide daha evvel ne tamamlandı, ne bittiyse, bu ilişki hangi sebepten bittiyse, siz bu ilişkiyi yeniden canlandıran, belki ikinci birlikte olma teklifi sizden gitmiş olabilir. Ya da bu ilişkinin içerisine bu dinamiği, yenilenme dinamiğini siz veriyor olmuşsunuzdur. Size göre bu ilişkiyi dönüştüren sizin tavır, davranış, duygu ve düşünceleriniz. O nasıl hissetmiş? O bu ilişkide yaşandığı sırada biraz depresif hissetmiş. Çünkü arkadaşlar bu insan önündeki dökülmüş olanlara bakıyor, kaybettiklerine bakıyor, arkasındakileri fark etmiyor. Arkasındakileri fark etmiyor, önünde dökülmüş olanlara bakıyor. Bu insan bu ilişkiye girmek için bir şeylerden vazgeçmiş olabilir. Aklı onda kalmış, onlarda kalmış, o ortamda, o şehirde, o yerde kalmış olabilir. Sizin ilişkiniz boyunca bu insanda bir depresif hal varmış. İçten içe üzgün, belki farkında bile değildiniz ama içten içe üzgün, depresif bir hal varmış sevgili arkadaşlarım. Bu ilişki size kendinizi çok merkezde hissettirmiş. Çok merkezli, bolluğunuz, bereketiniz tam, aşk, sevgi yönünden güçlü ve kuvvetli, yaratıcı enerjisiyle, bolluk bereketiyle, doğurganlığıyla, sevgisiyle ve gerçekten gittiği yere bereket götüren bir insansınızdır da siz. Gerçekten ilişkiye, çünkü bazı ilişkiler insanın bereketini alır. Aynı nasıl huzurunu alıyor, keyfini, neşesini alıyor. Aynı şekilde huzurunu da, bereketini de alabilir. Ama siz gittiğiniz yere bolluk, bereket götüren, neşe, keyif götüren bir insan olarak değerlendirmişsiniz kendinizi. Sizin için bu ilişkideki yakın gelecek potansiyeli kupa dörtlüsü.
Arkadaşlar büyük ihtimalle şu insan bu dönemden kolay çıkamıyor. Belki de bu dönemin siz içsel olarak en azından enerji seviyesinde farkındasınız. Ve bu ilişki <clears throat> bir yerde bir tıkanma potansiyeline sahip ve siz bu defa dönüştüremediğiniz durumla yüzleşip bu defa siz kendinizi geriye çeken ve gerek yaşama, gerek karşınızdaki insana, gerek kendinize daha küskün olan bir hale geçiyorsunuz. Geçiyorsunuz demeyelim, geçme potansiyeliniz var diyelim. Doğru kelime o. Peki partneriniz bu ilişkiyi nasıl yaşamış, nasıl görmüş, nasıl deneyimlemiş? Bir karar verilmiş arkadaşlar. İşte büyük ihtimalle şuradaki bu yıldız kartı bana tekrar şu aşıklarla bu ilişkiye ikinci bir şans verildiğini gösteriyor. Bu ilişkiye başlama kararı verilmiş. Büyük ihtimalle ikinci şans ve doğrudan doğruya karar. Bir başka şey gördüm. Onu destekleyecek bir kart gelecek mi bakacağım ama o insan sizi bir karar aşamasında görmüş hep. Emeklerinizi, belki onun emeklerinizi mi sorguladınız? Yani ben bu ilişkiye çok emek veriyorum. Ben bu ilişkiyi düzenlemeye çalışıyorum. Senden herhangi bir şey görmüyorum. Senden herhangi bir şey almıyorum. Ben bu ilişkinin içerisinde kendimi var mıyım yok muyum hissedemiyorum. Bu ilişkimiz var mı yok mu? Büyüyebilecek miyiz, büyütemeyecek miyiz? Gelişemeyecek miyiz, gelişebilecek miyiz? Belki tüm bu soruları sorduğunuz bir dönem yaşattınız ya da o sizin bazı durum, tutum, eylem, düşünce, konuşmalarınızdan böyle algıladı. O kendisini bu ilişkiyle tekrar bu insan burada bir kayıp yaşamış, bir yas dönemi yaşıyor bu insan. Ve o tamamlanan dönemi yeniden yaşama tutunarak, yeniden yola çıkarak, yeniden başlayarak geçirebileceğini ummuş, geçirebileceğini düşünmüş. Peki ne olmuş, ne olabilir? Kılıç Kraliçesi. Arkadaşlar burada sizi biraz keskin görmüş olabilir. Sizin ondan çok net cevaplar, çok net eylemler, çok kesin sonuçlar beklediğinizi düşünmüş olabilir. Bu bir yol. Ya da ikinci bir yolda bu insan kendisini Kılıç Kraliçesi enerjisine çekmiş olabilir. Kılıç Kraliçesi enerjisiyle daha keskin, daha sivri dilli, daha net hareketli, daha net zihinsel kararlı bir insana dönüşmüş olabilir. Şuna bir kart çekmek istiyorum. Burada bahsettiği siz misiniz, o mu?
Sen mi? Gel. Değerli arkadaşlarım, o insan kendi planları, kendi programları, kendi yaşamı, kendi idealleri, kendi oluşturmak istedikleri ne biraz daha ağırlık vermeye yakın zamanda karar verecek gibi gözüküyor. İlişkisinde, onun yaşadığı ilişkisinde böyle bir potansiyel gözüküyor. Peki ben birinci desteğe dönüşüm kartı çekeceğim. İkinizin ilişkisinin dönüşebilmesi için nasıl dengelenebileceğine ilişkin. Bir de bu desteğe çekeceğim, ikinci desteğe çekeceğim, bu ilişkiyi nasıl döndürebilirsiniz? Küçük ailenin ötesinde. Küçük ailenin ötesinde, küçük ailenin ötesinde artık daha uzaklaşmak var. Cennetin kapıları. Bu cennetin kapılarıyla sen ne demek istiyorsun? Hayır, çünkü cennetin kapıları doğrudan doğruya kime? Veyahut da şu küçük ailenin ötesinde de kime? Bir ona bir size çekeyim, şimdi daha iyiymiş. Değerli arkadaşlarım, birinci desteciğim, siz doğrusunu isterseniz bana bu ilişkiye bir ara verdiğinizi ya da ara verecek olduğunuzu düşünüyorum içten içe. Siz bir süre sonra kendi içinizdeki dengeyi yeniden bir araya getirebilecek gibi bir potansiyel taşıyorsunuz. İkinci deste, burada taraflardan birisi diğerinin biraz daha ayrı fikirleri olduğunu, muhtemelen erkek karakter bu. Muhtemelen erkek karakterin artık kendisine yönelik bir yaşama geçme potansiyeli olduğunu öğrenebilir. Bu küçücük açılım, kısacık açılım böyleydi. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size hepinize ayrı ayrı mutluluklar diliyor. Yarın tekrar görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.